Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir videoyla daha karşınızdayız arkadaşlar. Bugün annemle bir challenge yapmaya karar verdik.
Evet arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Eylül Lal kanalındasınız. Çok güzel challenge'larımız olacak bugün arkadaşlar. Eğleneceğiz. Bakalım neler sürpriz olsun.
Dur dur dur.
Ne oldu?
Başım ağrıyor.
Birdenbire ne oldu Eylül?
Anne çok pis ağrıyor şu anda başım.
Ne oldu ya? Bir dakika, bir dakika, tekrar tekrar. Dur bir kendine... Aa bana da...
Anne başım.
Aa, bana da bir şey olmaya başladı. Ay Eylül benim de başım. Ne oldu ya?
Anne dur.
Aa, etrafta böyle bir tuhaf oldu. Bulanık görüyorum ben. Ay tutsana beni Eylül, tutabileceğim beni. Ay dur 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 dur. Ne oldu bize birdenbire ya? Ah, hayırdır inşallah. Allah'ım yarabbim ne oldu ya? Eylül. Eylül. Ah başım Eylül. Eylül. Ay nasıl bir ağrı bu? Eylül ne oldu? Ay kafam çatlıyor şu anda. Ay.
Anne.
Ay. Aa, kafam.
Anne uyan. Anne.
Aa, Eylül.
Anne bu ne? Sen mi yaptın?
Eylül bu ne ya?
Anne bunu sen mi yaptın?
Kelepçe. Ah, biz nasıl bu hale geldik?
Anne bayıldık mı biz?
Ne oluyor? Galiba Eylül.
Hatırlamıyorum ben. En son video çekiyorduk.
Aa, başım çatlıyor benim şu anda hala.
Anne bu ne?
Bilmiyorum ya. Bizi.
Anne dalga geçme, bu ne anne?
Vallahi ben bir şey yapmadım ya. Benim de başım çok ağrıdı.
Anne kalk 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 kalk.
Nasıl açacağız bunu? Bir dakika.
Çekme anne, canım acıyor, canım acıyor, çekme.
Tamam.
Bu ne?
O ne ya?
Ya anne bu ne? Kelepçelerden kurtulmak için bulmacaları çöz. Ya anne kim yaptı bunu?
Bir dakika Eylül, ben de anlamadım. Bir dakika, birisi bize bir oyun oynuyor galiba.
Yoksa ömür boyu bu şekilde yaşayacaksınız.
Nasıl yani?
Ne?
Kelepçelerden kurtulmak için bulmacaları çöz. Bulmacalar mı var yani yine?
Anne hatırlıyor musun? Ya of.
Of bir dakika, bir dakika, bir dakika, devamını okuyayım bir dakika.
Of ya.
Dur bir dakika, telaş yapma dur. Heyecanlanmayalım hemen. Yoksa ömür boyu bu şekilde yaşayacaksınız. Hazır mısınız? Kocaman resim içinde kadın, üstünde ne var? Bir dakika, bir dakika. Kocaman resim içinde kadın, üstünde ne var?
Kocaman resim içinde kadın.
Tablo. Tablo Eylül herhalde. Tablo tabii ki de. Bir dakika ama hemen gitmeyelim.
Üstünde ne?
Bir dakika Eylül, bir dakika ya. Bir dakika.
Anne gel işte.
Eylül bir şey söyle.
Anne gel.
Tamam da bir dakika. Evde bizden başka birisi var herhalde. Bir şey söyleyeyim mi sana? Bir şey söyleyeyim mi bak? Tam videoya başlarken, challenge'a başlayacağımız zaman senin başına bir ağrı girdi.
Evet.
Sen videoyu durdurdun. Tamam mı? Hatırladın mı?
Hatırladım. Sonra senin başına da aynı ağrı geldi.
Aynen aynen. Ben seninle ilgilenmeye başladığım anda benim başıma da böyle yoğun bir ağrı girdi. Çok kötü, dayanılmaz.
Biri içeceğimize bir şey mi kattı acaba?
Bilmiyorum işte, evde kesin birisi var. Eylül dikkat etmeliyiz.
Anne tamam gel gel.
Dur dikkat etmeliyiz.
Anne Ruhi de al.
Louis kendini korur, sen merak etme. Bir dakika. Benim hala şu anda kafam çatlıyor zaten. Şimdi tablonun oraya çok yavaş gel. Her tarafa bakmamız lazım. Eylül.
Anne şimdi tabloyu kaldırmak için ilk bunu alalım bu tarafa.
Şurada bakalım Eylül, bir dakika. Ses yapma bak, düşürürsen bir şeyleri kırılır ve ses olur.
Tamam şimdi anne dur. Ne diyordu?
Dur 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 şu.
Resmin içinde kadın. Anne, anne dur.
Kelepçelerden kurtulmak için bunu...
Anne burayı oku, burayı bir boş ver anne.
Ay Eylül bir dakika, çok korkuyorum şu anda. Ne yaptığımı bilmiyorum ben.
Kocaman resim. Kocaman resim tamam. İçinde kadın, üstünde ne var? Üstünde bir şey yok.
Kadın. Bak içinde kadın var. Kadına odaklan.
Kadının üstüne giydiklerinden mi bahsediyor?
Ağzı, burnu, gözler.
Anne ne burunu, üstünde diyor.
Eylül şuralara bakacağız işte, her tarafa. Ne bileyim ben Eylül.
Anne resimden bahsediyor, oradan bahsetmiyor.
Tamam işte her yere bak diyorum ben sana.
Tamam gel gel. Gel gel dur dur. Kaldıralım mı resmi?
Düştü! Düştü, nasıl alacağız şimdi onu Eylül? Ne yaptın ya? Arkaya düşürdün, gel.
Aa!
Dur dur dur. Dur bir dakika.
Nerede ben alırım.
Eylül alalım şuraya. Dur çok arkada çekmemiz lazım.
Ben alırım anne.
Dur tablo düşecek. Bir dakika dur. Aldım aldım.
Aldın mı?
Elim yetişir dur.
Anne gel gel gel.
Aldım, tut şunu. Ay, ay çok çabuk çabuk.
Açalım gel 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 çabuk gel.
Dur dur, kolum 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 çok çekiyorsun, yavaş.
Anne gel, ne yapayım, hiç kelepçelenme. Anne gel dur bakmamız lazım.
Çabuk hadi aç hemen. Aç hemen aç. Duy sessiz ol. Duy sessiz ol.
Dur.
Duy sessiz ol.
Güzel. Anahtarlara yaklaşıyorsun. Ama saklanman lazım. O geliyor. O kim?
Oku şunu artık, bilmiyorum Eylül işte.
Ondan kurtulunca bulmacaya devam et.
Eylül saklan. Ses ses. Eylül şiddetimi sana.
Anne, anne saklan. Anne saklan.
Saklan. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Eylül, Eylül, Eylül. Eylül sesi duydun mu? Sesi duydun mu?
Anne dur. Anne sus anne.
Ben sana dedim birisi var.
Sus konuşma.
Birisi var. Ay kesin. Ay geldi Eylül.
Anne bu kim anne?
Eylül kim? İyi dedim ben sana.
Bana bulmacaları yapan bu mu?
Evet ben sana. Anne kesin evde birisi var. Anne buraya geliyor. Sessiz ol. Hayır buraya gelmeyecek. Bu bir tarafa gidiyor. Dur dur dur.
Ne olur aşağı in, ne olur aşağı.
Ay Allah'ım yarabbim, nereden çıktın sen?
Aşağı insene.
Ne kadar korkunç bir suratı var bunun.
Anne biz buradan koşarak aşağı inelim mi?
Dur bir dakika dur. Ne aldı oradan?
Bir şey aldı.
Ne aldı oradan?
Oyuncak aldı.
Oyuncağı oraya.
Anne bu ne?
Gidecek gidecek galiba. Dur bir şey bulamazsa gider. Dur bir dakika. Çok korkunç bir suratı var bunun. Ben çok korkuyorum.
Saklanıyor muyuz diye kontrol ediyor. Anne biz buna yakalansak ne olur?
Bizi mahveder bu Eylül, bilmiyorum. Nasıl girmiş bu bizim evimize ya? Gidelim mi, ne diyorsun? Bir dakika.
Anne bizim evimizde yol geçemem, herkes giriyor.
Yakalar bizi. Bir dakika. Bir dakika dur Eylül, dur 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 dur. Saklan saklan saklan.
Anne geliyor. Geliyor anne.
Gidiyor, hayır gidiyor gidiyor gidiyor. Bir şey bulamadı, gidiyor.
Anne buraya bakacağım.
Saklan saklan saklan. Louis sessiz ol. Louis sessiz ol. Git gel. Bekle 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 bir dakika bekle.
Anne gitti anne, kalk kalk.
Tamam tamam çabuk oku şunun devamını ya. Ne yazıyor?
Çamaşırlarımı temiz tutarım ama ben yıkamam, yıkatırım.
Çamaşır makinesi tabii ki de. Çamaşır makinesi Eylül. Aşağı inmemiz lazım.
Aa, ben de bize yıkatacak zannettim.
Saçmalama Eylül, aşağı inmemiz lazım şimdi. Çamaşır makinesi aşağıda. Nasıl gideceğiz ama o da aşağıda. Ne yapacağız ya? Louis sen de çok korkuyorsun.
Anne bence gelmez. Bence gelmez. Bunu yanımıza alalım gidelim yavaş yavaş.
Ama gitmemiz lazım. Şşş, gel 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 gel. Gel kızım. Gel kızım, sessiz ol. Bir Louis kucağıma alayım mı? Louis bizi yakalatacak yoksa.
Hala.
Gel Louis kucağıma gel. Gel gel gel.
Sakın ağlama.
Ay dur dur dur. Dişlerimi tutmak zorundayım.
Elimi tutmak zorundayım.
Hadi hadi. Hadi. Tamam sessiz ol. Dur Eylül. Bir dakika bakarak gidelim. Çamaşır makinesinde bir ipucu daha var galiba Eylül. Sessiz ol. Sessiz ol. Eylül kapı açık kalmış. Gitmiş herhalde. Kapıyı kapat, kapıyı kapat. Gitmiş herhalde. Herhalde gitmiş Eylül. Evin içinde yok.
Gitmiş.
Hemen çamaşır makinesine koş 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 koş.
Ama dur anne bir anda gelirse.
Çabuk çabuk. Bilmiyorum anahtarı mı var ne var? Çabuk aç aç şurayı aç. Bak bakayım şimdi oralara. Şurayı da aç.
Anne dur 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 dur.
Açsana. Var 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 gördüm Eylül Eylül Eylül.
Nerede?
Makinenin içinde, makinenin içinde. Kağıt var, al onu al onu.
Anne tut beni.
Tamam getir getir getir. Hadi burada okuyalım dur çabuk hemen çabuk.
Dikkat et, o yakınlarda bir yerde. Saklan. Anne saklanmamız lazım.
Ses.
Gittiyse şimdi sıra diğer bulmaca.
Ses gel.
Anne saklan saklan.
Çabuk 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 ses geldi.
Buraya gelme buraya sakın.
Çabuk çabuk Louis.
Gel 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 gel.
Louis koş Louis koş Louis koş. Gel gel gel. Louis'i bırakamam Louis'i bırakamam. Tamam Louis sessiz ol. Şşş. Tamam Louis sessiz ol kızım. Sessiz ol anneciğim. Sessiz ol. Şşş.
Anne ne yapacağız anne?
Eylül bu sesler ne? Anne geldi.
Anne geliyor.
Geliyor geliyor.
Anne odalara bak.
Anne buraya bakar mı acaba? Louis sessiz ol.
Anne bakmaz Anne sen de sessiz ol, duyar.
Louis sessiz ol. Tamam tamam.
Çok yakın anne duyar.
Çok korkunç, çok korkunç. Çok korkunç. Ne kadar korkunç bir şey bu yani.
Anne sakın. Anne geliyor.
Neden geliyor? Neden sürekli buraya geliyor ya?
Yan odaya girdi anne.
Bekle bekle bekle. Çok yakın. Çok yakın. Anne buraya bakacak. Anne buraya bakacak. Anne buraya bakacak. Anne buraya bakacak. Dur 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 dur. Anne buraya bakacak. Anne buraya bakacak. Sessiz ol.
Anne geldi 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 geldi.
Anne geldi. Geldi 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 geldi. Anne, anne dibimizde. Dibimizde anne gidiyor. Gidiyor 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 gidiyor. Git artık git artık. Dışarı çıktı dışarı çıktı dışarı çıktı. Gitti. Anne gitti gitti gel. Ay, kağıdı bile yedi Louis ya. Of git hadi git Louis git. Louis git. Oku oku devamını oku. Paramparça etti Louis kağıdı.
Nokta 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 söyle bana, var mı benden daha korkuncu dünyada? Nokta noktaların yerine ne gelecek?
Doktor söyle bana var mı benden daha korkunç bu dünyada? Bu ne ya? Söyle bana.
Ayna ayna söyle bana. Ayna ayna gelecek anne onun yerine.
Ayna ayna ayna.
Çabuk aynaya aynaya.
Çabuk. Dur dur.
Bak bak bak.
Aynada bir şey olması lazım. Şurasına bakalım, şuralarına falan bakalım. Yukarıda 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 gördüm en üstte. Heh, elini sok oradan. Dur dur dur.
Aha.
Gördün mü? Gel gel gel. Aç aç çabuk çabuk.
Anne ses geliyor vallahi gelecek gibime geliyor.
Bence dışarı çıktı o kapı sesini duymadın mı?
Kilitlesek mi anne kapıyı?
Bir dakika oku hemen şunu hızlıca.
Evet, anahtarı bulmanıza çok az kaldı. O şu anda buralarda, hissediyor musun? Evet, hissediyorum işte. Sıradaki bulmaca biraz zor. Hemen televizyon etrafına bak. Renkli bir şey göreceksin. Koş koş. Anne koş çabuk koş.
Televizyonun etrafında. Dur kolum kolum. Benim kolum çok acıyor. Dur.
Koş yazmış, koş koş.
Çabuk çabuk çabuk. Televizyonun yanına dedi. Televizyonun yanına. Git bakayım renkli ne var orada?
Aha bu ne?
Ne bu? Ne bu?
Bunu bırakıyorum.
Ne bu?
Bu ne? Gel okuyalım, oturalım azıcık ya, yoruldum.
Aa bu şey değil mi? Dur bu şey değil mi Eylül? Şöyle geçsene Eylül, kolumda şey var, tersime geçiyorsun.
Anne ne bileyim, unuttum ya.
Of kolum acıdı.
Son bölüm. Tüm renkleri birleştir. Bütün renkleri mi birleştireceğim?
Ben bunu yapamam, benim zekam buna yetmez vallahi.
Bunu yaparsan o balkonda gözükecek. Bir dakika boyunca hareketsiz duracak.
Nasıl yani?
Belindeki anahtarı al. Kelepçelerden kurtulursan her şey normale dönecek.
Bunu sen yapabilirsin Eylül. Bak sen bu konuda çok iyisin.
Tamam anne, deneyeceğim, bekle.
Ben bunu yapamam. Çok zor bir şey bu. Bütün renkleri nasıl yapacaksın ya? Bu çok zor bir şey. Bak maviler bir araya gelecek, yeşiller.
Tamam anne, susarsan yapacağım. Gelmeye başladı, tamam.
Konsantre ol, konsantre ol Eylül. Konsantre ol. Çabuk çabuk çabuk. Eylül balkonda gözükecek ne demek ya?
Yaptım. Yaptım anne, oldu.
Yaşasın nasıl yaptı?
Oldu.
Nasıl yaptı bunu ya?
Oldu anne. Dur dur. Şuraya koyalım anne, dur.
Dur, bir çabuk.
Anne gel balkona bakalım bir anne gel.
Eylül çok korkuyorum. Balkondaysa Eylül ya balkondaysa. Eylül çok korkuyorum.
Anne burada hiç kimse yok.
Dur, dur, dur. Yok değil mi?
Anne kimse yok.
Bence de ne bileyim, anlamadım.
Hani bir dakika boyunca hareketsiz duracaktı?
Kapat şunu.
Yalancı mı bu ya? Gel gidelim.
Bilmiyorum. Ne yapacağız ben anlamadım.
Küpü mü yapamadım acaba ben? Bir yeri farklı falan mı?
Yaptın ya, nasıl yapmadın?
Bu ne be?
Bu ne şimdi burada? Yüzük.
Anne.
Ne alaka şimdi bu yüzük?
Bu yüzük ne?
Ne bileyim ben, öyle yüzük falan yazıyor muydu kağıtta? Hayır, yüzük müzük yazmıyor.
Bilmiyorum ya.
O nasıl burada oluştu birdenbire ya?
Anne ne yapsak, taksak mı bunu?
Hayır Eylül, sakın sakın elleme.
Ay sihirli mihirli bir şeyse yine başımız ağrırsa.
Eylül kötü bir şey var burada. Kötü bir his var içinde. Ne olur ne olur Eylül sakın yapma.
Anne başka bir şey yapamayız yani. Gelmedi de.
Eylül.
Anne takıyorum.
Eylül bilmiyorum ya.
Anne takıyorum.
Tamam.
Senin için ben takacağım anne.
Hadi tamam. Eylül çok kötü şeyler olacak. Çok kötü şeyler olacak.
Anne.
Nasıl geldik biz buraya? Ne oluyor Eylül?
Işınlandık anne.
Ay inanmıyorum.
Anne ışınlandık.
Eylül inanmıyor biz buraya. Eylül! Eylül! Eylül gördün mü orada?
Anne.
Orada not işte.
Anne gel gel.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika dur şimdi. Yüzüğü taktı, yüzük parmağında mı hala? Evet evet burada. Ay inanmıyorum ya. Nasıl geldik biz buraya?
Bu ne? Seni kandırdım.
Oku şimdi.
Anahtar burada. Toprağa kaz, içindeki durdurma düğmesini bul, eve dön. Çabuk ol.
Ay kaz, kaz burayı kaz.
Aldığımız yeri kazalım, dur.
Kaz, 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 ver bana, ver bana, ver bana, ben kazacağım. Dur, şurası herhalde notun olduğu yer.
Aha!
Nerede? Ha burada bir şey var.
Durdurma düğmesi.
İşte dur, dur. Şurada, şurada, şurada. Eylül al, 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 al.
Buldum buldum.
O işte. Çok korkuyorum, çok, çok, çok.
Ay bu ne?
Ne olacaksa olsun artık hadi.
Durdurma düğmesi anne, buna basınca duruyor.
Tamam.
Yani anahtarları alabileceğiz onun cebinden. Tamam şimdi yüzü çıkartıyorum eve gitmek için.
Tamam, tamam. Tamam. Hadi hazırım, çabuk ol.
Geldik anne. Geldik, tamam.
Gel, çabuk ne yapacaksak hadi çabuk, çabuk, çabuk.
Ne yapacağız? Nerede o? Nerede o? Dur dur.
Balkon.
Balkon anne, durdurmamız lazım. Anne durduralım mı?
Çabuk, çabuk.
Orada anne, orada.
Orada, orada. Gördün mü şey?
Anne durdurmam lazım onu. Anne anahtar da onda.
Anahtar, anahtar.
Anne bak burada durdurma şeyi, bekle.
Tamam, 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 tamam.
Bekle dur.
Onun elinde anahtar var, görüyor musun?
Anne durduracağım.
Anahtarla bir şey.
Dur. Anne durdurdum. Anne koş koş. Bir dakika boyunca.
Çabuk.
Bir dakika boyunca hareketsiz kalacak.
Aç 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 aç. Çabuk.
Anne bir dakika. Sadece bir dakika. Sadece bir dakikamız var. Anne çok korkuyorum. Kaç kaç kaç. Anne kilitleyelim, balkonu kilitleyelim.
Ne? Bir dakika sonra hareket edecek.
Gel anne, açmamız lazım.
Çabuk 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 çabuk.
Yaptım yaptım.
Çabuk aç. Gitti gitti gitti.
Şimdi sıra bende.
Çabuk çabuk çabuk.
Burasında burasında.
Ha, tamam. Oh, çok burada burada.
Nerede?
Gitti bilmiyorum. Yok oldu gitti birdenbire. Nereye gitti bilmiyorum.
Anne kurtulduk o zaman.
Kurtulduk, o yok oldu. Yok oldu Eylül demek ki.
Evet anne kurtulduk.
Çak çak yakışırsın.
Çak. Oh be.
İnşallah bir daha gelmez Eylül ya.
Oh.
Ay, ne kadar korkunç bir şeydi. İnşallah bir daha gelmeye kurtulduk. Ne yapalım şimdi? Ne yapalım? Gel gel.
Gel anne gel.
Gel biraz sakinleşmemiz lazım.